İlahi Tarih sunar. Yıl 1539. Fransa Kralı 1. François tuhaf bir ferman yayımladı. Tüm umumi hamamlar kapatılsın. Sebep? Ahlaksızlık deniyordu. Ama perde arkasında büyük bir korku vardı. Veba. O dönemin Avrupa'sında insanlar inanıyordu ki su gözenekleri açar, mikroplar içeri girer. Bu yüzden yıkanmak değil, kirli kalmak sağlıklıydı. Hamamlar kapatıldı. Temizlik toplumdan silindi. Sarayda durum daha da feciydi. Versailles Sarayı'nda tuvalet yoktu. Zenginler odalarının köşelerine ihtiyaçlarını gideriyordu. Saray görevlileri ise bunları kovalarla taşımaya çalışıyordu. Koku dayanılmazdı. Bu yüzden Avrupa'da bir çözüm bulundu. Parfüm, pislik temizlenmiyor, sadece örtülüyordu. Aynı dönemde Osmanlı'da ise her mahallede hamam, her evde abdest, her sokakta temizlik vardı. Temizlik imandandı ve bu fark kokudan bile anlaşılırdı. Tarihte görülmeyenleri bir de bizim gözümüzle görün. Kanalıma abone olun. Geçmişi bugüne taşıyalım.